Merhaba arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Umarım iyisinizdir. Bugünkü eğitim videomuzda sizlere çok güzel çalışan bir al-sat stratejisini sizlere anlatacağım. Bu stratejiyi kullanırken nelere dikkat etmemiz gerekiyor? Doğru bir al koşulu nasıl oluşur? Doğru bir sat koşulu nasıl oluşur? Bunları size detaylı bir şekilde anlatacağım. Anlatmış olduğum strateji kripto paralarda, hisse senetlerinde ve forex gibi farklı finansal alanlarda gönül rahatlığıyla kullanabilirsiniz. Yine aynı şekilde bu stratejide iki farklı indikatör kullanacağız. Kullanmış olduğumuz indikatörleri birbirleriyle teyit ederek işleme nasıl girilir ve işlemden nasıl çıkılır bunları sizlere anlatacağım. Anlatmış olduğum stratejide hiçbir şey yatırım tavsiyesi niteliğinde değildir. Lütfen bunları baz alarak birebir işlem yapmayın. Büyük zararlar elde edebilirsiniz. Şimdiden beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. İzninizle eğitim videomuza geçiyorum. Eğitim videomuza geçmeden önce bizim kendimize ait olan Hermes indikatörü ve Miami indikatörünü kullanmak isteyen arkadaşlarımız da videonun açıklamalar kısmında Telegram adresimiz mevcuttur. Telegram kanalımıza gelerek indikatörlerimizi kullanabilirler. İndikatörlerimizin içinde görmüş olduğunuz gibi likidite bölgeleri dediğimiz buy side ve sell side bölgelerimiz mevcut. Market kırılım bölgelerimiz mevcut. Hacim bölgelerimiz yine görmüş olduğunuz gibi mevcut. Order bloklarımız mevcut. MSS ve BOS dediğimiz kırılımlarımız mevcut arkadaşlar. Yine Miami indikatörü içinden de görmüş olduğunuz gibi trendlerin destek direnç bölgeleri mevcut. Detaylı kullanım için arkadaşlar videonun açıklamalar kısmında linklerimiz mevcuttur. Telegram kanalımıza gelerek de indikatörlerimizi kullanabilirsiniz. Bir diğer konumuz da YouTube üzerinden YouTube katıla kendi stratejim olan, kendi stratejim Premium'u yaklaşık 10 yıldır kullanmış olduğum stratejiyi <clears throat> oraya ekledim. Destek olmak isteyen arkadaşlar ve stratejiyi izlemek isteyen arkadaşlar da oradan yine aynı şekilde kendi stratejimi izleyebilirler. Öncelikle görmüş olduğunuz gibi karşımda bir kripto para birimi olan Bitcoin'in grafiğindeyim arkadaşlar. Grafik periyodumuz 4 saatlik bir grafik. Bu strateji bir trend stratejisi olduğu için 4 saatlik ve 1 günlük grafikler bizim için idealdir. Mumlarımız normal mum grafiği. Görmüş olduğunuz gibi göstergeler kısmından da <clears throat> burada iki tane indikatörümüz var. Biri Trend Filter indikatörümüze bir kere tıklıyoruz. Diğeri de ortalama yönsel endeks dediğimiz ADX indikatörümüz arkadaşlar. Bununla trendin gücünü ölçüyoruz. İlk önce ADX'imize bir tane yatay çizgi alarak bir tane yatay çizgi atıyoruz. Yatay çizgimizi koordinatlar bölümünden 20 bölgesine çekiyoruz.
20 bölgesi bizim için önemli bir bölgedir. Trendin gücünü ölçebilmemiz için ADX'in 20 bölgesinin üzerinde olması gerekiyor ve bizim trend filter indikatörümüzdeki sinyale uyabilmemiz için buradaki gücü almamız gerekiyor. Eğer ADX'imizin 20 bölgesinin altındaysa oradaki sinyalleri değerlendirmiyoruz arkadaşlar. Çünkü bizim için geçerliliğini çok fazla korumuyor. Trend filter indikatörümüze geldiğimiz zaman da kendi içindeki girdi ayarlarını varsayılan ayar olarak kullanıyorum. Burada alt tarafta bar coloru var ve sinyalleri var. Sinyallerini açıyorum arkadaşlar. İsteyen arkadaşlar bar color olarak da kullanabilirler. Sinyalleri açtığımız zaman <clears throat> görmüş olduğunuz gibi küçük okları bizlere veriyor. Küçük okumuz alt tarafta ise long sinyali, üst tarafta ise mumların üstünde ise de bir short sinyalini veriyor. Yine aynı şekilde trendi takip eden bir hareketli ortalamamız, bir trend çizgimiz mevcut. Mumlar trend çizgimizin üzerindeyken yeşil, altındayken kırmızı oluyor. Yani long short anlamını veriyor. Yine ADX ile buradaki sinyalleri değerlendirerek gün içinde işleme nasıl girebiliriz, işlemle nasıl çıkarız, bunu sizlere anlatmaya çalışacağım. Öncelikle bizim için ilk kural arkadaşlar, bir sinyalin oluştuğu zaman, örnek veriyorum buradaki sinyalimiz bize geldiği zaman bizim ADX'teki ADX'imizin değeri 20 bölgesinin üzerinde olması gerekiyor. Yani trendin güçlü olması gerekiyor. Bunu bilmemiz gerekiyor. Şimdi sinyallerimize baktığımız zaman bize şu bölgede bir alım sinyali geldiğini görüyoruz son sinyallerden. Veya da şuradan başlayalım. Bakın bize şu bölgede bir alım sinyali geliyor. Buradaki alım sinyaline baktığımız zaman burada ADX'imiz 20 bölgesinin altında. Yani aslında buradaki long sinyaline uymuyoruz. Çünkü buradaki trendin düşük güçte olduğunu anlıyoruz. Ve diyoruz ki burada 20 bölgesinin altında ADX'te buradaki trend zayıf ve fake sinyal olabilir, beni yanıltabilir diyoruz. Buradaki trendi iptal ediyoruz. Ardından son mumlarda yine şurada bir sinyalimiz gelmiş short yönlü. Buradaki sinyalimiz de ADX'in 20 bölgesinin altında. Yine aynı şekilde diyoruz ki buradaki sinyal zayıf, güçlü değil, bir momentum yok. Ben buradaki işleme girmem çünkü işlem shortsa long olabilir, longsa short olabilir. Trendin gücü yok diyorum. Yani o yönde devam etmeyebilir anlamını taşıyor bizlere. Yine buradaki sinyalimize geldiğimiz zaman, bir trend oluşumuna geldiğimiz zaman da bize burada trend filter indikatörümüz şuradaki mumda bir sinyal veriyor. Oradaki mumda sinyal verdikten sonra ADX'imiz de 20 bölgesinin altına kesmiş oluyor. Yani 19 bölgelerinde filan.
Ne yapıyoruz arkadaşlar? ADX'in biz ne zaman 20 bölgesinin üstüne kestikten sonra şuradaki görmüş olduğunuz gibi 20 bölgesinin üst tarafına kestikten sonra ben artık işleme girebilirim. Nerede giriyorum ben işleme? Tam buradaki mum da artık benim için bir işlem mumu oluyor. Ve buradaki mumdan itibaren ben trend takip ederek şu şekilde göstereyim. Şuradaki mumdan itibaren trendi takip ederek yaklaşık %10'luk bir kar oranına sahip. Sizler için hazırlamış olduğum kendi stratejimi sizler ile paylaştım. YouTube katıla koydum. Bu stratejiyi ben yıllardır kullanıyorum. Yaklaşık 7-8 yıldır kendimin kullandığı ve düzenli olarak para kazandığım bir strateji. Bu stratejinin içinde neler var arkadaşlar? Tek bir strateji ile hem scalping hem day trade hem de swing trade yapma ihtimaliniz mevcut. Yine aynı şekilde market maker'ı yani tahtacı dediğimiz grafiği oluşturan kişiyle paralel bir şekilde ilerleyip işlemlerden nasıl karlı çıkabilirsiniz? Doğru bir al koşulu nasıl oluşur? Doğru bir sat koşulu nasıl oluşur? Bunları sizlere anlattım. Ve bu stratejinin en güzel yanı tüm grafik periyotlarında çalışıyor olması ve yine aynı şekilde grafiği olan bütün finansal alanlarda, kripto paralarda, hisse senetlerinde ve forex gibi farklı bütün finansal alanlarda çalışıyor olması arkadaşlar en büyük avantajımız. Tek bir strateji ve bizi ileriye dönük çok fazla ileriye taşıyacak bir stratejidir. Umarım faydasını görürsünüz. YouTube üzerinden arkadaşlar katılarak üyelik bölümünden Premium kendi stratejime üye olabilirsiniz. Şimdiden teşekkür ederim. Şimdi biz neye dikkat etmemiz gerekiyor burada? Öncelikle bir trend çizgimiz burada mevcutken bizim iki türlü işleme girme ihtimalimiz var. Buradaki trend çizgisini bir destek olarak takip edebiliriz. Yani şuradaki mum gibi. Eğer buradaki destek bölgesine dediğimiz trend çizgisine fiyat değerse ve ADX'im şurada görmüş olduğunuz gibi 20 bölgesinin üzerindeyse, yani güçlülüğünü koruyorsa hala trend, burayı beklerim. Buradaki momentumumuz trend çizgisine değdikten sonra buraya bir emir atarım. Buradan emir attıktan sonra buradan alıp fiyat buraya çıkar. Yani şuradan almış olduğum işlemde bana yaklaşık %12,5, 12,5, 12'lik bir kar oranı veriyor. Az önce %10'du. <clears throat> Şimdi %12,5'luk bir kar oranı veriyor. Stop olmamız gereken yerler nelerdir? ADX'te ilk hangisini görürseniz, ADX'te trendin gücü azalırsa ve 20 bölgesinin altına düşerse direkt stop olmamız gerekiyor. Eğer hareketli ortalamanın dediğimiz trend hareketli ortalamasının, yani trend çizgisinin altında bir kapanış gelirse de direkt stop olmamız gerekiyor. Veya da bunların dışında kendi belirlemiş olduğumuz, örnek veriyorum %1 bir oranda düşüş yaşadığında ben stop olurum deriz ve orada stop olabiliriz arkadaşlar. Bu da bir seçenektir. Hepsi de mantıklı seçeneklerdir. Önemli olan stop olmayı bilmek.
Bir sonraki sinyalimizde short yönünde bir sinyal. Biliyorsunuzdur. Vadeli işlemler piyasası var birçok piyasada. Vadeli işlemlerde işlem yapıyorsanız da short yönünde de kullanabilirsiniz. Buradaki sinyal geldikten sonra arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi bakın. Şurada bir sinyalimiz geliyor ve bu mum kapanışında ve ADX'imiz oldukça çok yüksek bir değere sahip 35 bölgesinde ve benim için mükemmel diyebileceğimiz bir sinyal oluyor. Ve buradaki sinyal geldikten sonra yaklaşık ilk düştüğü yer %4,5'luk bir düşüş yaşıyor. Buraya kadar işlemden çıkmadıysak, %4,5 kar almadıysak burada fiyat tekrardan yukarıya trend çizgisini teyit ediyor. Trend çizgisinin üzerinde bir kapanış yapmıyor. Orayı bir direnç olarak görüyor. Oralarda bir oyalanıyor ve şu bölgede bir kapanıyor. Bizi stop ediyor arkadaşlar. O yüzden 4 saatlik bir grafikte aslında kendi bölgemizde belirlememiz gerekiyor. Çünkü her ne kadar olsa da burada ADX'imiz gücünü koruyor, trendi koruyor. Ama buradaki görmüş olduğunuz gibi bir yataya bağlama söz konusu. Yataya bağlarken zaten şu sıralarda görmüş olduğunuz gibi ADX'imiz de yavaş yavaş aşağı düşüyor. Yani ADX'imiz bu bölgelere geldikten sonra da hani oradaki artık gücünü kaybettiğini de biraz bizim kendimiz yorumlamak lazım arkadaşlar. Yine aynı şekilde bir sonraki sinyalimize geldiğimiz zaman da bize burada bir buy sinyali veriyor. Bakın görmüş olduğunuz gibi ADX'imiz de tam şu bölgede tam 20 bölgesini kesiyor. Burada işleme girebiliriz arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi. Burada işleme girersek bize ADX'i birlikte buraya kadar fiyatı götürebiliriz. Çünkü artan bir trend gücümüz var. Görmüş olduğunuz gibi güçlü bir trendimiz var. Buraya kadar taşıyabiliriz veya da görmüş olduğunuz gibi burada az önce de size anlattığım gibi burada fiyatımız buradaki trend desteğine değiyor. Altında olsaydı direnç oldu diyecektik. Üstünde olduğu için trend desteğine değiyor. Buradaki emrimizi alıp da direkt fiyatı buraya da taşıyabilir. Bu şekilde baktığımız zaman da bize buraya %6'lık bir kar oranı verirken yine aynı şekilde burada aldığımız bir üründe %5,5'luk bir kar oranını bizlere verdiğini çok rahat bir şekilde görüyoruz. Yani aslında burada önemli olan kurallara uyabilmek arkadaşlar. Bu bir trend indikatör stratejisi olduğu için de trend indikatörleri daha sonradan, yani bir düşüş gerçekleştikten 1-2 mum sonra sinyal veriyor. Çünkü geç sinyal veriyor. Oradaki trendi teyit etmek istiyor. Teyit ediyor. Ondan sonra sinyal veriyor. O yüzden trend indikatörlerini kullanırken bunlara önem göstermemiz gerekiyor. Örnek veriyorum, kendi elinizde kullanmış olduğunuz bir stratejiniz vardır. O stratejiye bunu entegre edebilirsiniz. O şekilde kullanabilirsiniz veya da aynı bu şekilde anlattığım stratejiyi trend filter'lı ADX'i kullanabilirsiniz. Bir sonraki sinyalimize baktığımız zaman da bir short sinyali veriyor. Ama görmüş olduğunuz gibi Arkadaşlar short sinyali verdiği yerde bizim momentum ADX'imiz trend gücünü buradan itibaren kaybetmiş ve artık 20 bölgesinin altına düşüyor ve bu bir tehlikeli işlem oluyor bizler için. O yüzden buna uymuyoruz. Yine burada bir long sinyalimiz var. Burada da zaten görmüş olduğunuz gibi daha önceden fiyatın düştüğünü görüyoruz. ADX'in düştüğünü görüyoruz. Buradaki sinyalde uymanın bir anlamı yok arkadaşlar. Çünkü aşağı yönlü düşecek. Yani işleme girerken buradaki bir işleme girmektense aşağı yönlü kırılımı gördüysek ADX'in altına kırdığı zaman ve tekrar üstüne çıktığı zaman işleme girmek daha mantıklı olacaktır bizim için. Yine aynı şekilde geçmişe doğru baktığımızda bakın çok güçlü bir sinyalimiz var. ADX'imiz bunu onaylıyor ve gerçekten çok güzel bir düşen trendimiz var bu bölgede. Şuradan itibaren yaklaşık %8'lik. Yine şurada bir long sinyalimiz var. Bakın yükseliş yok. Niye yükseliş yok buradaki long sinyalinde? ADX'imiz bunu desteklemiyor. ADX'imiz artık trendin gücünü şuradaki mumdan itibaren alıyor ve bize şuradaki yükselişi veriyor arkadaşlar. Şuradaki yükselişi bize veriyor ve bu yükselişte %5'lik bir yükseliş oluyor. Videomuzun başında da söylemiş olduğum gibi benim kendime ait olan Miami ve Hermes indikatörünü kullanmak isteyen arkadaşlarımız videonun açıklama kısmında Telegram adresimize katılabilirler. Kendi stratejim Premium'u kullanmak isteyen arkadaşlarımız da burada tahtacıların nasıl işlem yaptığı, tahtacılarla paralel bir şekilde nasıl ilerlediğimizi anlattığım 27 dakikalık videomu izlemek isteyen arkadaşlar da Premium kendi stratejim katılımına üye olabilirler. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir sonraki eğitim videomuzda görüşmek üzere diliyorum. Hoşça kalın, bol kazançlar.